Nasılsın?
Ben de kendi kendime konuşuyordum kame- kameramla.
Niye burada otur? <laughs>
Dedim ki şimdi geliyor konumdan da sana bakıyordum. Nasıl bağırttın orada abla ya. <laughs> Ay hoş geldin. Hoş bulduk. Sana da merhaba. Merhaba. <laughs> Motoru buraya park et.
Gitmeyeceğiz mi?
Gideceğiz. üç dakika kaskını da çıkartma, video çekeceğiz.
Nereye, nereye park edeyim?
Yeni baş oraya.
Böyle mi?
Abi bir dakika inebilir misin? Ne olur kameramı açacağım.
Böyle mi?
Evet abla. Başlatabilirsin abi.
Aslında tam tersi olması gerekiyor da.
Bakabilir miyim? Ben drifte size hiç zulüm olmayayım dedim o yüzden abla.
Bir Erenler var, uzun yol, bir Afyon var. Başka bir şey yok.
Abla ben de bir şey söyleyeceğim. Video mu? Ellerim terledi, ellerim.
<laughs> Şey giyseydin, eldiven giyseydin.
Ellerim zaten çıkarttım tamam gibi.
<laughs>
Ses fulluyorum en azından öyle bir eğlenceli olsun.
Telefonun niye elinde?
Efendim?
Cebinde koysana.
Hayır. Tamam gibi. En azından öyle bir eğlenceli olsun.
Telefonun niye elinde?
Efendim?
Cebinde koysana.
Hayır. Yavaş gitme abla, yavaş gitme dedim.
Yavaş gidiyor. <laughs> Tamam. <laughs>
Ellerim terledi.
Gaz versene. Bir gaz versene.
Ne?
Bir gaz versene.
Ay, sanırım çok zaman bir dakika.
Yapabilir misin?
Böyle mi çıkacağım?
Gaz verebilir misin?
Ne yapabilir miyim?
Gaz. Gaz verebilir misin? Boş ver, şey oldu.
Nasıl gaz veriyorum?
Boş ver, tut vereyim.
Çok mu hızlı geldi?
Değildi bence.
Bir dakika. Ölümüm keyifli olsun diye Serdar Ortaç'tan dansı da açtım da.
<laughs>
Abla.
Efendim.
Ben unutmuşum bunun artçılığını ya.
Sen tabii alıştın drift doksan doksan gitmeye, değil mi?
Yavaş git diyor ya.
Koyuyor.
yüz on yüz on abi, aşk olsun. <laughs>
Bana aşk olmasın mı? Paramparça ediyor beni yolda.
Ya çok kendimi öyle bir depoya şöyle yapmışım ki, baskı uygulamışım ki acıdı ya.
Şuradan, şuradan tutsana.
Eldiven giysen daha rahat.
Aa, buradan mı tutmam gerekiyordu?
Yok ya. Bunu tutacağım.
Abi işin kolayını bulmuşsun yine, her olayda bu.
E tabii canım. Bak şuradan şey tırnağını geçiriyorsun.
Ha, el ama ellerim buraya kadar gelmez ki. Senin ellerin uzun. Kırıldı mı şunu? İstersen dönerken onun arkasında otur. <laughs>
Yok, daha keyifli bölüm istiyorum.
Oturacaksın.
Bana gelirken mi şey yapacak? Haber ver. Vizörümü kapatayım. İşte ne yapacağımı unuttum. <laughs> He, onu mu çekiyorduk?
He, başka bir şey yapmayacağım ki. Şu an o değil.
Ne? Nasıl? Ben niye burada?
Oldu mu?
Olmadı. Şuradan şuradan geçti.
Olmadı mı?
Biraz daha yukarı atman lazım.
Bunu çekelim sonra onu çekelim.
Ona çekelim sonra onu çekelim. He tamam.
Di- di- direkt kameraya atman lazım.
Onun altına ben de şuradan bir şey alsam olmaz. Lan. Abi nereye? Abi flash, abi telefonumu orada flash açmam lazım.
Attım mı? <laughs> O aşağı attım.
Bir dakika.
İnşallah yüksek değildir.
Sıçtık.
İnşallah hatırlamaz.
Ready. Ama çok karanlıksın.
Karanlık.
Motoru bana çevir.
Oldu mu?
Kafama attın. Olmadı, hiç görünmedi kamerada.
Hiç görünmedi mi bu?
Hiç. Elime atmaya çalış, tamam mı?
Tamam.
Başla.
Sikerim ya.
Elime at diyorum, buraya atıyor.
Ver bakayım. Attığın şeylere, yani çektiğin şeylere.
Aa, şunu kapatmamışım.
Üzerinde kapatmadın ki.
Gel buraya.
Aa, kapatmışım.
Kapatmadın. Solunu kapat.
Tamam, üç saniye. Hareketim kalmadı ya.
Hiç mi dans etmeyeyim?
Abi bir de şunu biraz yukarı kaldır. Kısa çıkıyorum ya.
Çok almışsın abla. Ay abi. Abi bak. Şunu şöyle alır mısın ya? Ne olur ya. Bakayım. Abla alsana bana.
Şimdi ben yaparım.
Abla yapmıyorsun on beş gün. Daha fuarda
Yaparım ya.
<laughs>
çekecek olduğun, yapmadığın bir milyon.
Aynı gün yapıyorum ben. Neden böyle söylüyorsun?
on beş gün yaptı. Mustafa.
Anne istiyorum. Emin misin? Değilim, manyak mısın, ölürüm.
<laughs> Merhaba. Ha, nasılsın?
Ya da öldürülürüm.
<laughs>
Sen tarafından değil.
Ha, tatlı yiyelim ya.
Ha?
İyi misin?
Tatlı yiyelim. İşiniz var mı? Baksana. Bu da ekipman.
Ha?
Kaç mı?
Sen niye takmıyorsun anne?
Evet.
Yok.
<laughs>
Sen...
Polis ne dedi?
Seni tan- seni...
Aranıyorsunuz için mi durdurdum dedi.
Hayır, tanıdığım için dedi. Git dedi.
Tanıdığım için mi dedi?
Ee, valla.
Aradığım için mi dedi? Anlamadım.
Hayır. Sadece tek anladığım şey şuydu. Seni tanıyorum o yüzden geç dedi.
Öyle mi dedi?
Aynen.
<laughs>
Komik mi?
Hayır. Durdu abi. Evet, çok komik. Sen de benim aynı fikirdesine eminim. Keşke çalışmıyor olsaydı.
Niye, ben niye aynı fikirdeyim biliyor musun? Benim boyum uzun ya, bisiklet gibi kalıyor.
Ya bir de sevgilim motora biniyor ve kızıyor.
Görüntü olarak kötü yani.
Ama bu motor değil ki.
Gebel argaz değil.
Ben bunları
Abla plakan yok.
Gaz vermek ister misin?
Evet.
Abla. Abla plakan yok.
Plakam yok mu? Gibi olmuş o taraf.
Buradan mı? Salak ya, yiyeceğim ya.
Geliyorum.
Korktum. Çok korkunç. Ama siz ceza yemeden kaçın. Hayır, polisler orada.
Biz ceza yemeden gidiyoruz.
Çok az çevirdim.
<laughs>
Benim şartım sen bunu.
Ben değilim, buydu.
Çok az çevirdim.
<laughs> Bye bye. Ne?